Arkadaşlar merhaba, ben Ali Mete Hoca. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar isim ve isim tamlamasındayız ve 8. gündeyiz arkadaşlar. Dilbirimizde kampımızın 8. gününde sizlerle beraberiz konu kavrama testiyle. İsim ve isim tamlaması ile ilgili arkadaşlar 12 tane soru hazırladım. Bunların birkaç tanesi isimlerle ilgili olacak. Onun dışında hep isim tamlaması ile ilgili olacağını size hemen söylemeliyim. Dilerseniz birinci sorudan başlayalım. Hadi bakalım. Diyor ki aşağıdaki cümlenin hangisinde iyi sözcüğü isim olarak yani ad olarak kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi bak hep iyi kelimesinin altını ne yapıyorum ben? Hep burada çizdim. Şimdi iyi insan her yerde kendini gösterir derken iyinin önünde insan diye bir isim var mı? Var. Peki ben soruyorum şimdi buraya. Nasıl insan? İyi insan sıfat oldu. İyi olacak hasta doktorun ayağına gelir derken bak dikkat et. Olacak artık burada nasıl hasta? Olacak hasta artık bak burası isimleşmiş arkadaşlar. Dolayısıyla nasıl olacak? İyi olacak sıfattır. İyi misin, kötü müsün bilmiyorum derken bak buradaki iyi kelimesi arkadaşlar isim olarak kullanılmış. Bu sıcaklarda çay biraz olsun iyi geldi derken gelmek fiil mi? Soruyorum abicim nasıl geldi? İyi geldi. O zaman burası zarftır. Maçın böyle bitmesi iyi oldu derken bak olmak fiildir. Fiile soruyorum ben nasıl oldu? İyi oldu. O zaman burası zarftır. Yani Denizli Edirne zarf, Adana Bursa sıfat ama Ceyhan isimdir. Tamam. Hadi bakalım ikinci sorudayız. Aşağı cümlenin hangisinde topluluk adı kullanılmamıştır diyor arkadaşlar. Şimdi bu kurul meclis çalışmalarını yürütecekmiş derken kurul ve meclis arkadaşlar bakın arda arda gelmiş bir topluluk ismi var burada. Bu akşam başka bir kafilenin gelmesini bekliyoruz derken kafile yine aynı şekilde Lale'deki almadan topluluk anlamı katıyordu değil mi? Bunu biliyorsun. Onun dışında sürüleri bu gece yola çıkacaklar derken sürü kelimesi. Okullarda orman haftası kullanacak derken orman kelimesi. Bu yaz bizim okulun da boyanma ihtimali varmış derken bak okul kelimesi topluluk gibi duruyor ama cümle içerisinde tekil isim olarak kullanmış arkadaşlar. Lütfen dikkat. Tamam. Evet üçüncü sorudayız. Aşağı cümlenin hangisinde altı çizili tamlama ötekilerinden farklıdır? Tamlamanın türünden bahsediyor bize. Odanın ortası derken odanın ortası belirtili isim tamlaması. Kapının ardı derken yine belirtili isim tamlaması. Kafamın içi derken yine belirtili isim tamlaması. Kadının boynu derken yine belirtili isim tamlaması. Saç sobası derken bak ön eki yok. Dolayısıyla belirtisiz isim tamlaması olarak karşımıza çıkıyor. Yani cevap ne oldu? Edirne oldu. Evet dördüncü soruya baktığımda aşağı cümlenin hangisinde isim tamlaması kullanılmamıştır diyor. Lütfen dikkat. Ben hiç böylesini görmemiştim. Vurduğun kanıma girdin itirazım var. Şimdi vurduğun kanıma ben hiç, yani bu cümlede arkadaşlar bu dizide daha doğrusu isim tamlaması kullanılmamış. Perdelerini kapattım dünyanın. Bak dünyanın perdeleri.
Tamlayan ve tamlanan yer değiştirmiş, burada var. Dünyanın soğuğu değil ölüm soğuğu. Gözlerini at boşluğa öylece derken bak dünya soğuğu kelimesi, ölüm soğuğu kelimesi belirtisiz isim tamlamasıdır. Tamlayan yok, değil mi? Tamlananlar var. Dolayısıyla isim tamlaması var arkadaşlar. Hangi dağın çiçeğiyim ben? Hangi dağın? Bak cevap veriyorum şu dağın. Şu dağın derken arkadaşlar, değil mi? Burada bak dikkat et. Bu bir sıfattır arkadaşlar. İsim tamlaması değildir. Bir yanım bu kadar hırçın derken bak burada da arkadaşlar kullanılmamış. Yabancısı buraların, buraların yabancısı derken isim tamlaması var. Onun dışında demek ki bak burada isim tamlaması girdin itirazım var. Benim itirazım ama burada isim tamlaması derken şimdi hangi dağın çiçeği? Dağın çiçeği. Özür dilerim arkadaşlar, şurada var. Dağın çiçeği kelimesinde var. Tamam mı? Edirne'de vardı. Dağın çiçeği kelimesinde de arkadaşlar belirtili isim tamlaması var. Lütfen dikkat. Benim gözüm buraya kaydı. Hangi dağ diye. Burası sıfat tamlamasıdır. Bunu biliyorsun ama dağın çiçeği derken burası isim tamlamasıdır. Tamlayan sıfat almıştır. Lütfen dikkat. Beşinci soruya baktığımda hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır diyor. Zincirleme isim tamlaması 3 tane ismin yan yana gelme olayıdır. Bunlar ek alabilir, tamlayan alabilir, tamlanan alabilir, değil mi? Tamlayan alabilir, ek almaz, tamlanan alabilir. Buna benzer bir şeyler arıyoruz arkadaşlar. Artık çayını sırtına duvara vurarak içemiyordu. Burada bir şey yok. Değil mi? Herhangi bir zincirleme isim tamlaması, zaten isim tamlaması yok burada. İhtiyar Efendi'nin dedikleri bir bir çıkır derken bak İhtiyar Efendi'nin dedikleri. Tamlayan yok. Tamlayan var, dedikleri tamlanan var. Bu olabilir. Ulusal edebiyatımızın yazarı derken bak yazarın edebiyatı ama ulusal kelimesi burada sıfattır arkadaşım. Tamam mı? Dolayısıyla burada ben zincirleme isim tamlaması aramam. Biraz sonra ölenin oğlu içeri girdi. Bak ölenin oğlu iki tane isim tamlaması var. Yani burada isim tamlaması var. Belirtisiz isim tamlaması ama üçüncü isim yok. Eliyorum. Son günlerde onun hastalığı tekrarlamış derken onun hastalığı belirtili isim tamlaması da zincirleme yok. Cevap ne oldu? Bursa oldu. Altı soruya baktığımda hangisinde tamlayanı ile tamlayanı yer değişmiş bir isim tamlaması var? Biliyorsunuz isim tamlamasının özelliğidir arkadaşlar. Tamlayan ve tamlanan yer değiştirmesi. Babamın saati. Babamın saati derken bak araya sadece isim farklı türde sözcükler girmiş. Bunu eledim. Gösterişli yaşamları artık sevemez duruma geldi. Burada bir şey yok. Issız sokakları evlerin bomboş olması ne kötü. Bak evlerin sokakları. Tamlayan ve tamlanan yer değiştirmiş mi? Yer değiştirmiş. O zaman cevabım Ceyhan olabilir. Tekrar benim dükkanıma geri geldi derken bak benim dükkanım, değil mi? Burası tamlayandır.
Benim dükkanım iyelik ekidir. Doğru mu? Ama yer değiştirme söz konusu değil. Bu kuru selamın arkasından bakı kaldı derken selamın arkası isim tamlamasıdır. Değil mi? Dolayısıyla tamlayan tamlayan yer değiştirmemiş. Zaten şurada bak tekrar benim dükkanıma geri geldi derken burada isim tamlaması arkadaşlar şu şekilde, yani var mı şu şekilde bakacaksın aslında. Şimdi benim değil mi? Benim tamlayan ekidir. Tamam, güzel. Dükkanım. Şurası da arkadaşlar bana ait olduğu için. Yani birinci tekil iyelik eki olduğu için ben burada isim tamlaması olarak gösterebilirim. Ama tamlayan tamlayanın tabii ki yer değiştirmesi söz konusu değil. Cümlenin hangisinde altı çizili tamlamanın türü diğerlerine farklıdır? Birçok defalar derken tamlamanın türü. Şimdi tamlamanın türü ne arkadaşlar? Bir isim tamlaması var, bir de sıfat tamlaması var. Birçok defalar. Bak burada belirsizlik bildiren bir kelime var. Defada isim, o zaman belgisiz sıfattır burası. Benim kapımın önü. Bak dikkat et. Benim kapım derken isim tamlaması arkadaşlar. Eşiğin kenarı isim tamlaması. İnsanlığımın üzeri isim tamlaması. İnsanın annesi isim tamlaması arkadaşlar. Ama Adana ne oldu? Sıfat tamlaması oldu. Tamam. Hadi bakalım devam. 8'e baktığımda cümlelerde geçen ad tamlaması, ad tamlamasında hangisinin tamlayanı zamirdir? Evlerinin önü boyalı direk. Evlerinin önü. Ev kelimesine bak tamlayan gelmiş ama zamir değil. Eledim. Birçoğunun evi derken bak birçok kelimesi ismin yerini tuttuğu için zamirdir arkadaşlar. Tamlayan zamir almış, doğrudur. Çocuğun kitabı derken çocuk zamir değildir. Eledim. Onun dışında D'de yok. Kişinin eldiveni derken kişi sözcüğü zamir değildir. İsmin yerini tutmamıştır. Dolayısıyla cevabım ne oldu benim? Bursa oldu. 9'a baktığımda bu dizelerde aşağıdaki hangisi yoktur diyor arkadaşlar. Belirtili isim tamlaması var. Tamlayanı belgisiz zamir olan isim tamlaması var. Sıfat tamlaması var. Tamlayan düşmüş isim tamlaması var. Zincirleme isim tamlaması. Hadi bakalım şimdi. Benim hiç sapanım olmadı anne. Ne kuşları vurdum ne de kimsenin camını kırdım. Çok uslu bir çocuk değildim ama seni hiç kırmadım. Hep boynumu kırdım. Ben hayatım boyunca bir tek kendimi vurdum. Böyle bir şiirle karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım şimdi. Belirtili isim tamlaması. Kimsenin camı mı? Güzel. İsim tamlaması var. Tamlayanı belgisiz zamir olan isim tamlaması. Bakalım. Nerede var? Hayatım boyunca kendimi vurdum. Şu kalsın arkadaşlar. Tamlayanı belgisiz zamir olan. Şimdi benim hiç sapanım olmadı. Tamam. Ne kuşlar vurdum ne kimsenin. Ha, kimsenin camı. Bak dikkat et. Tamam, bunu da bulduk. Tamam. Kimsenin camını derken kimse kelimesi belirsizlik bildiren bir zamirdi. Tamlayan almış zaten. Değil mi? O zaman Bursa'da var. Sıfat tamlaması var mı? Nasıl çocuk? Uslu bir çocuk. Burada var. Tamlayan düşmüş isim tamlaması. Benim hayatım.
Bak buraya benim yazabilirim. Benim de zaten in eki var değil mi? Benim in yerine kullanılabilir. O zaman bu da var. Ama zincirleme isim tamlaması olduğunu görmüyorum arkadaşım. Burada 3 tane isim yan yana gelme durumu söz konusu değil. Evet, 10. soruya baktığımda hangisinde tamlayanı düşmüş bir alt tamlaması vardır? Tamlayanı düşmüş alt tamlaması. Köşe başında seni bekler dururdu hep derken köşe başında işaret ediyor arkadaşlar. Köşe başını işaret ediyor. Burada bir tamlanan yok. Onun köşe başında seni bekler dururdu. Senin köşe başında olmuyor değil mi? Talihin yok, bahtın kara. Bak senin talihin, senin bahtın. Dolayısıyla in tamlayana düşmüş mü? O zaman cevap burası olabilir. Gece yarısı 2 saat kala geldi eve. Gece yarısına derken bak gecenin yarısı. Gece kelimesinde tamlayan düşmemiş zaten. Tamlayan da yok. Bu belirtisiz isim tamlaması. Onunla görüşmek üzere onun yanına gittim. Onun yanına bak burada zaten bir düşme yok. Kalıpla neden sana seslendiğimi biliyorum. Burada da yok arkadaşım. Cevap ne oldu? Bursa oldu. Talihin yok. Bahtın kara. Yani senin talihin, senin bahtın derken sen in kelimesindeki tamlayan düşmüş. Hangisinde den eki farklı bir işlev yani görevde kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Şimdi gözlerden uzak, hayattan bıkmış okullardan bazıları öğrencilerden al derken ellerinden dolayı. Şimdi gözlerden uzak yaşamayı istiyordu derken buradaki ayrılma haliki olarak kullanılmış. Hayattan bıkmış derken yine ayrılma haliki olarak kullanılmış. Okullardan bazısı derken bak burada okulların yani tamlayan ekinin yerine kullanılmıştır diyebilirsin. Yanında çalışan öğrencilerden al derken yine ayrılma haliki olarak kullanılmış. Ellerinden dolayı çalışamıyordu derken bak burası da arkadaşlar ismin haliki dendan olarak kullanılmış. Hani görev açısından işlev dediği için ben bunu bak burada ellerinden dolayı diyor ya. Burada arkadaşlar normalde neden sonuç ilişkisi var. Doğru mu? Ama burada işlev dediği için benim için cevap ne oldu? Ceyhan oldu. Burada da dendan eki tamam ayrılma hali eki ama anlam açısından da neden sonuç ilişkisi kurabilir diyebilirsin, tamam mı? Evet, 12'ye baktığımda numaralanmış altı çizili tamlamanın hangisi türü yönüne diğerlerinden farklıdır? Şimdi tamlamaların türü kaç taneydi? 2 taneydi. Bir isim tamlaması var, bir de sıfat tamlaması var. Şimdi Süleyman kara bıyıklı bir işçidir. Nasıl işçi? Kara bıyıklı bir işçi. Dolayısıyla sıfat tamlaması mı? Evet bak sıfatların tamamı sıfat tamlamasıdır. Zaten bunu biliyorsun. Dolayısıyla Adana'yı eledim. Bu kara derken hangi kara? Bu kara sıfat tamlamasıdır. Eledim. Süleyman'ın hikayesi derken Süleyman'ın hikayesi isim tamlaması. Tamam mı? Bulunduğu gün nasıl gün? Bulunduğu gün sıfat tamlaması. Götürdüğü ekmek nasıl ekmek? Götürdüğü ekmek sıfat tamlaması. Cevap ne oldu? Ceyhan oldu. Arkadaşlar benim burada Sorularım bitti. İsim ve isim tamlamasında 8. gündeyiz arkadaşlar. 8. günde isim ve isim tamlaması bitti. Bundan sonra arkadaşlar 9. günde sıfat ve sıfat tamlamasını göstereceğim. Biliyorsunuz sıfat tamlaması aynı zamanda sıfattır. Yani değişen bir şey yok. Ha ben sıfatları anlatmışım ha da sıfat tamlamasını fark etmez. Ama dediğim gibi isim ve isim tamlaması 8. günde bitti. Umarım sen de benimle beraber olmuşsundur. Umarım burada herhangi bir sıkıntın yoktur arkadaşım. Dolayısıyla bu PDF'i alıp önce sen çözeceksin. Daha sonra benim nasıl çözdüğüme bakacaksın ve karşılaştırmasını yapacaksın. Eksik misin, tam mısın göreceksin. Tamam. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın.